Ne zaman kendine ördüğün duvarları kaldıracaksın? Ne zaman boşuna geçirdiğin zamanların farkına varacaksın? Ne zaman emek vermeden kolay elde edilen şeylerin sana faydası değil, zararı olduğunu göreceksin? Ne zaman şikayet etmeyi bırakıp bir amaç uğruna ayağa kalkıp bir şeyler için emek vereceksin? Ne zaman zamanı suçlamayı bırakıp asıl suçlu olan kendine dönüp bakacaksın? Ne zaman geçmişi bırakıp gelecek için uğraşacaksın? Ne zaman mutlu olacaksın? Ne zaman nefsi isteklerin arkasına saklanmayı bırakacaksın? Ne zaman elhamdülillah diyeceksin? Ne zaman artık durmalıyım, ben ne yapıyorum diyeceksin? Ne zaman bugün yaptıklarınla yarınlara yol göstereceksin? Ne zaman ayları, yılları hesaplamayı bırakıp bir kelebek gibi anların kıymetini bileceksin? Ne zaman yeterli zamanım yok sedasından sıyrılıp gerçeklerle yüzleşeceksin? Ne zaman sana verilen ömrün kıymetini bileceksin? Ne zaman bu dünyaya bir geliş amacının olduğunu anlayacaksın? Ne zaman sana verilen nimetlerin kıymetini bileceksin? Ne zaman sen, sen olacaksın? Ne zaman artık bir şeyleri doğru yapma zamanı geldi diyeceksin? Ne zaman seni yoktan var eden Rabbini tüm içtenliğin ile hissedebileceksin? Ne zaman?